Selam millet. Bugün sizlerle birlikte şu soruyu soruyorum abi hızlı bir şekilde. Şimdi SCP tayfa. Kafanızdaki hayali, kurgusal SCP'leri yazıyorsunuz buraya. Kodlarına kadar yazın ve ben bunu ChatGPT'ye çizdireceğim. Hatta çizdireceğim, bir de şöyle yapalım. Sizin yarattığınız o çizdirdiğiniz SCP'leri birbiriyle kavga ettireceğim. Yani diyeceğim ki ChatGPT şu çizdiğin iki SCP'yi birbiriyle dövüştür, vs attır ve bakalım hangisi yenecek. Bakalım en güçlü SCP'yi hanginiz çizecek? En güçlü olması için hemen böyle tanrısal özellikler yazanlarınkileri kabul etmeyeceğim. Baştan söyleyeyim. Daha çok zeka arıyorum. Yani zekanızı kullanarak SCP'nizi güçlü çizin ve SCP'si en güçlü olan, birinci olana da bir ödül mödül verelim de bu galiba internetten böyle ödül mödül vermek yasak mıymış neymiş, ona bir kural bulalım ve yapalım ve bakalım hanginizin SCP'si birinci gelecek. Hadi abi bu videonun altına güzel, gerçekten mantıklı, tutarlı ve ChatGPT'nin çizebileceği bir SCP'leri yazın. Sizin SCP'lerinizi yazın. Her SCP'nin mutlaka SCP kodu olsun. Tamam, bak bu çok önemli olsun. Ve olan bir SCP'yi de asla söylemeyin. Bütün SCP'ler kurgusal olsun. Kurgusal olsun. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Bakalım ne çıkacak. Çünkü ben de bir tane çizdireceğim. Umarım. <laughs> Bakalım ne çıkacak. Hadi görüşürüz.